Günaydın grup arkadaşlarımız.
Bu parçaların
Aynı yerimize gelmişik yine.
çoğu meydanda yok.
Taymaz ustamız da başladı. Cumhur arkadaşımızın arabasını parçalamaya.
Bunlar var ya koruma.
Parçalama değil de tamir ediyordu ya.
Yok, parçalıyoruz biz.
Baştan parçalıyor, ondan sonra tamir olacak tabii ki.
He.
Önemli.
Gördüğünüz gibi keçesi olmuş bunun ceset.
Ameliyat ediyor.
Birazdan olacak canavar gibi.
Eksantrik tapası. Cabası. Sen trigeri yeni mi değiştirdin yoksa?
sıfır bir C elli beş Adana Samsun.
Daha e, beş yüz kilometre olmadı değişen.
Megane iki kulüp üyesi bir arkadaşımız. Bizde ayırt etmek, ayırt etmek yok. Hastaysa bakacağız. Tamiri yapılacak en güzel şekilde. seksen plakamız var.
Erman Usta.
Oo, bu da şeyde sekseni seksen kimin? O da kötü.
Mustafa
Değişecek abi.
Kötü.
Ceset o da.
Sen dün gördün mü burada değiş, değiştikten sonra?
Gördüm gördüm.
Mis.
Aynen.
Evet.
Başına alan çocuğa festivale
Araba temiz herhalde, beğendin.
Ya başım gidecek.
Hangisi? Dizel o ya, nasıl benzin?
Bekledik ya burada.
Ben beğendim dedim yani.
He, güzel. Ekçektiyon paket. Motor Fluence motor. seksen beşlik. Bir Çağla eşimiz de burada var. Yeşil yeşil. Dünkü skanikçi arkadaşımız da gelmiş.
Olursa da kötü olur yani. Olursa da kötü olur.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hani bir kıvılcım yeter o arabaya da.
Araba beğenilmez mi ya?
Onu yapamazlar çünkü
En iyisi seninki.
Şimdi aradı adam.
Çok.
Şahsen numarasını gönder diyor.
anında getirirler.
Aynen aynen.
Müşteriyim diyor.
Ha.
kırk dört diyor, ben kırk beş diyorum.
Paketlerler anında.
Dur bakalım artık.
Vermiyorlar.
Yanların arasında kıvılcım olabilir dedim yani.
Kararsızım böyle.
Tabii tabii.
Falan var mı? Kaynaşacak.
Ne alacaksın satıp da?
O alıyor yani.
Alamamış.
Adamlar şimdi orada yeni
Bırak o zaman, satma.
Değil mi?
Tabii canım.
satıyorlar mı, satmıyorlar mı?
Vazgeç.
Ne mı? Terörist mi? Yani bilmediğimiz
elli elli. beşe verilmez bu araba.
Ya kırk beş burada mı? kırk beşe araba alamam.
bunlar alıyorlar.
Bunda hiç şey var mı?
Yani bildiğin.
Yani öyle vurup çarpıp değişen meşen boya.
Yok mu? Şu solda bir boya ver.
Ha, o önemli değil.
Çamurlukta.
Önemli değil o.
Başka da başka da orijinal.
Önemli değil.
Hiç kesinlikle.
Çakı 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 gibi duruyor araba.
Adana orijinal araba sever ha. Boyasını
Yok bir sol çamurlukta boya var. Başka yok. Ya dün de buradan gittim ya. Optimum orada trafik kapalı. Dolmuşunu birbirine bak. Bak. Öyle bir şey yaptım ki şöyle bir çizgi oldu ya.
Trafik karma karışık. Ana baba günü insan trafik alt üst olacak. Lanet olsun dedim. Devam ettim gittim. Bir de tersten döndü. Optimum oradan tersten döndü.
Keşke herkes senin gibi iyi niyetli olsa yani.
Ya iyi niyeti değil de mecbur kaldım orada. Trafik yoğundu.
Yani.
Şimdi insan orada millet beni bu sefer dövecek.
Ömründe hiç atılmadık bir
Oo.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun L P G'sini direkt beyinden manifoldlara vermiş iki tarafa.
Emo manifold.
Çok yanlış. Bunu bir de zavallı yapıyorsa başkası ne yapar abi? Gözümden düştü zavallı.
Benimki nasıldı dün? Usta? Arkadan hani demiştin ya kabloları falan.
Çıkarttım mı yukarı, bakmadın mı?
He.
Hepsini aldım yukarıya.
Yok ben işte he, yoktum ben.
Yo yo bakmadın mı?
He şeyi gördüm, o resmi gördüm.
Hayır hayır, tesisat alttaydı ya buralarda.
He he he.
Ta egzozun üstünde. Ben onların hepsini bak ta yukarı böyle şeyin üstüne topladım hepsini.
He aynen. Ya.
Şu yandan alttan gidiyordu,
Sen
Senin arabaya videoda
hepsini üste aldım.
dedin ya yanar dedin.
videoda çektik senin arabaya.
He yanar dedin ya.
Aldım aldım hepsini yukarıya.
He.
Hatta arabam buradaysa aç bak göstereyim.
Eline sağlık he.
Normalde nasıl olması lazım ustam o borunun?
Buradaysa bak göster.
Burada burada.
Getir şuraya yanıma göstereyim sana.
Normalde nasıl olması lazım? O borular nereye vermesi lazım?
Neyse Taymaz, videoyu bitireyim bak.
Bitir.
Mesleğin elinden almasınlar sonra.
Ya alsalar ne olur abi,
<laughs> Herkes bir şeyler öğrenecek.
öğrensin bak, söksünler. İyi olur yani sökmeleri.
Ama çok soru gelir ondan sonra sana. Ne yaptılar acaba?
Bana ne, yardım etmem ki.
Ne yaptı? Ne etti?
Zaten bazılarını anlıyorum, yardım bile etmiyorum. Çok akıllı ya, o zaman devamını getir.
Hı.
Madem söktü ettin. Bu bobinin de vidası yoktu bak.
Evet arkadaşlar. Videolarımız ilerleyen saatlerimizde devam edebilir. Şimdilik teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.